Tatil keyfi, gümrük kurallarına uyulmaması durumunda kabusa dönüşebilir. Yolculuk öncesinde gidilen ülkenin güncel gümrük düzenlemelerini kontrol etmek büyük önem taşıyor. Uyarılara rağmen tatil dönüşlerinde gümrüklere yakalananların sayısı artıyor. Yaz tatilini Türkiye'de geçiren bir kişi, Fransa'ya dönüş yolunda Hırvatistan sınır kapısında durduruldu. Aracında taşıdığı süt ürünleri ve bal nedeniyle tam beş bin euro ceza ödemek zorunda kaldı. Hırvatistan gümrüğünde yapılan aramada, Avrupa Birliği kuralları gereği yasaklı olan peynir, tereyağı ve petek balına el konuldu ve ürünler imha edildi. Hırvatistan gümrük kurallarına göre peynir, yoğurt, sucuk, pastırma, kaymak gibi et ve süt ürünleriyle bal taşımak yasak. Sadece kişi başına iki kilo kuru gıda ve bir litre zeytinyağı serbest. Tütün ve alkol ürünlerinde sınırlı haklar bulunuyor. on bin euroyu aşan nakit mutlaka beyan edilmeli. Evcil hayvanlar için kuduz aşısı ve titrasyon testi şart. Uzmanlar, Avrupa'ya karayoluyla seyahat eden vatandaşları uyarıyor. Yanlış ürünler hem el konulmasına hem de binlerce euroyu bulan cezalara yol açabilir. Bu nedenle yolculuk öncesinde gümrük kurallarının güncel halinin kontrol edilmesi gerekiyor.